Halk Partili aktörlerin ne yazık ki bu katliamı yapan, bu zulmü yapan devlet anlayışına ve bu devlet anlayışını destekleyen emperyal ülkelerin değirmenine su taşıyan açıklamalar yaptığını düşünüyorum. Ne yazık ki bu bizim iç tahkimatımızı da bozan bir durum. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bakın, Libya'da bir mücadele verirken ne dediler? Biz münhasır ekonomik bölge anlaşmasına mecliste destek verdik. Azerbaycan'la Ermenistan'ın arasındaki çatışmalar başladığında mecliste açıklanan deklarasyona altına imzamızı attık dediler. Genelde işte tarih karşısında ve coğrafi olarak hak ve hukuk açısından çok haklı olduğumuz konularda evet bu tarz meselelerin altına imzalarını atıyorlar resmi olarak. Çünkü tarih ileride onları yargılamasın, en azından bir manevra alanı olsun diye. Ama günümüzde bunlar kadar asıl önemli olan aktörlerin gerek sosyal medyalarından gerek de konvansiyonel medyadan yaptığı açıklamalar. Bakın, ne Fransa'da ne Almanya'da ne Avrupa basınında Ermenistan'a destek veren ülkelerin hiçbirisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin metne attığı imzayı konuşmuyor. Ünal Çeviköz'ün açıklamalarını konuşuyor. Ben Türkiye'de özellikle
Bir hatırlatalım o zaman Ünal Çeviköz'ün açıklamalarını izlememişler olabilir.
daha olay olur olmaz Türkiye'nin Ermenistan'a silah yardımı yaptığına dair maalesef iddialar var dedi.
Evet.
Bu da ahlaki bir tutum değildi ki bu. Ve Türkiye'nin oraya cihadistleri, tırnak içinde söylüyorum, taşıyıp savaş yanlısı bir tutum sergilediğine ilişkin. Daha ilk andan itibaren bu manipülasyonu yaptı.
Şeyi de hatırlatalım.
Münhasır ekonomik bölgeyi destekliyorum diyor ama münhasır ekonomik bölge anlaşmasını kalıcı kılacak sahada yaptığımız adımları her türlü manipülasyonla ve Türkiye'yi adeta Avrupa'nın en fazla arkasına yaslandığı işte yeni Osmanlıcı, emperyal, imparatorluk hevesleri gibi argümanlarla veya kavramlarla yaftalıyor. İşte Suriye'deki sınır ötesi harekatımıza mecliste evet durumunda demek durumunda hissediyor kendini, çünkü vatandaştan tazyik yiyeceğini düşünüyor. Ama Afrin'e girer girmez askerlerimizin en çok morale ihtiyacı olduğu anda diyor ki Afrin'de ne işimiz var, kim bize saldıracak diyor. Azerbaycan meselesinde de aynısı oluyor. İşte meclisteki deklarasyona imza atıyor. Ama hemen bir numaralı ağzından çıkan söz Türkiye cihadistlerle hem silah yardımı yapmak suretiyle Azerbaycan'daki savaşa destek veriyor diyor.
Ünal Çeviköz'ün o sözleri hazır mı arkadaşlar? Evet.
Bunlar hem Türkiye'yi hem Azerbaycan'ı hem de bizim bölgedeki menfaatlerimizi iç tahkimat açısından yaralayan unsurlar. Ünal Çeviköz'ün açıklamaları.
Peki şu konu.
Türkiye Suriye'den cihatçıları Azerbaycan'a taşıyor. S-400'lerden vazgeçmek zorundayız. Türkiye Libya'da çizgiyi aştı. Türkiye'nin Suriye'de bulunması meşru değil. Türkiye Doğu Akdeniz'de gerginliği arttıran unsur. Bu işte son dönemde yaptığı açıklamalardan derleme.
Şimdi ben Vedat Bilgin hocamın çok iyi bir entelektüel, bir profesör. <clears throat> Geçen Türk Dışişleri'nde yıllarca hizmet vermiş, hatta şehit olmuş diplomatları övdükten sonra, o teşkilatın Türkiye'ye kattıklarını anlattıktan sonra bu monşer tartışmalarına da değinmiş Ünal Çeviköz'ün büyükelçiliğini de hatırlatarak ve demiş ki monşer kimdir? Bu teşkilat içinde çalışırken yabancı servisler tarafından muhtelif vasıtalarla devşirilmiş veya milli kimlik krizi yaşayan, yabancılaşmış, Türkiye'nin çıkarlarını temsil etmek yerine Batı'nın taleplerini Türkiye'ye kabul ettirmek için uğraşanlardır. Bakın bu açıklamaları ben okuduğumda bu tanımın Ünal Çeviköz'le birebir örtüştüğünü ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana muhalefet partisi olarak dış işlerinden sorumlu bir numaralı bu adamı tasfiye etmesi gerektiğini bir milli mesele olduğunu düşünüyorum.
Vedat hocama da saygılar, selamlar, evet.